Evet arkadaşlar, Lina Park'a gidiyor. Lina Park'a gidiyor. Asansöre bastın mı anneciğim? Bastın mı düğmesine? Hı, bas asansörün düğmesine, bak geldi. Evet, Lina Park'a gidiyor. Hadi bakalım. Park zamanı. Dur anne, açsın şimdi. Park zamanı. Bebeklerini de almış Lina eline. Evet. Aa, uçak gidiyor yine. Yine uçak gidiyor Lina. Bebekler de mi kayacak Lina? Ha? Kayacaklar mı anneciğim? Kaydıraktan mı kayacaklar? Lina mı kaydıracak onları? Yaşasın park zamanı. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Lina parkı çok seviyor. Park sevmeyen var mıdır acaba bebeklerden, çocuklardan? Acı, evet. Nerede park? Nerede park? Evet. Hangi bebeği kaydıracaksın önce bakalım? Ha, hangisini kaydıracaksın? Tay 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 parkımız. Geldik parka. İstersen daha sonra da diğer parka gidelim. Dışarıdaki parka gidelim. Orada arkadaşlar oluyor. İstemiyorsan tamam anneciğim, sen bilirsin. Hı? Sallayacak mısın? Hey, salıncakta sallayacakmış Lina bebeklerini. Salıncak zamanı. Lina bebeklerini sallıyor. Şimdi de diğer salıncağı aldı Lina bebeklerini. Evet, kırmızı salıncakta sallıyor. Lina kendi sallanmıyor bu arada, bebeklerini <laughs> sallıyor. Lina, öpücük atmak ister misin? Bana bir öpücük atmak ister misin? Lina, seni izleyenlere bir öpücük atmak ister misin Lina? Güzel kızım. Aa, düştü bebek. Aa, bebek, hemen al anneciğim bebeği. Salıncağa dikkat et. Dikkat et salıncağa.
Biraz sarıl ona, sarıl anneciğim, sarıl. Sarıl. Aa, gel bakayım ne oldu bebeğe. Getir annene. Annene getir bakayım ne oldu bebeğe. Aa, bakayım sana bebek, bakayım sana ne oldu. İyi misin? Aa, iyiymiş anneciğim, iyiymiş. Ha. İyiymiş, iyiymiş. Ha. Öpücük yap, biraz daha iyi olacakmış. Evet. Şimdi yine sallanacakmış. Evet, orada seni bekliyor diğer bebek. Arkadaş mı geliyor anneciğim? <laughs> Bir arkadaş geliyor galiba. <laughs> Evine gitti anneciğim, gelmiyormuş. Aa, uçak gidiyor. Acaba nerede uçak? Uçak neredesin? Neredesin uçak? Nerede uçak Lina, görüyor musun uçağı? Görmedin mi? Kuşların sesine bak Lina. Sanki bahar gelmiş gibi. Evet anneciğim, kuşların sesi çık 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 çık. Aa. Orada bir sürü arkadaş var. İstersen oraya gidelim anneciğim. Mamam mı? Bir daha mamam der misin? Hadi o zaman oraya gidelim. Hadi bakalım diğer parka gidelim. Hadi. Tamam, bay bay yap bu parka. Parka bay bay yap. Bu parkta kimse. Şuradan gidelim. Çamura basma anneciğim. Çamur değil, toprağa. Heh. Geç bakayım. Aferin kızıma. Lina diğer parka gidiyor. Yine bu uçak sesi. Hep uçak, hep uçak. Lina nasıl binmişti uçağa? Lina nasıl? Ciz, nasıl binmiştin Lina? Göster bak. Ciz, evet. Evet anneciğim. Uçak gidiyor. Göremiyor. Aa, orada şey gidiyormuş. Helikoptermiş Lina. Helikopter. Helikoptere de istersen bir bak orada anneciğim gitti. Gel buraya, buradan görürsün. Gel buraya. Aa, gidiyor gidiyor gidiyor. Gördün mü? Bak şurada. Çok uzağa gitti anneciğim. Göremezsin artık. Gördün mü? Yok, göremezsin. Hadi gel gidelim. Evet, biz diğer parka gidiyoruz. Orada şimdi arkadaşlar var bir sürü. Evet.
Anneciğim.
Aha, diğer parka gidiyoruz. Orada bir sürü arkadaşlar var şimdi. Yani muhtemelen vardır. Burada arkadaş bulamadık. Çünkü buradaki arkadaşlar belki evlerindeler, belki okuldalar. Evet.
Hadi gel, diğer parka gidiyor. Kocaman parka gidiyoruz. Evet, bu parktan çıktık. Şimdi diğer parka gidiyoruz. Ne oldu anneciğim? Tamam, ben seni tutuyorum anneciğim. Gel, elini ver. Ver elini. Arabayı mı gördün sen diye yaptın? Sen arabayı mı gördün diye yaptın? Evet, ben seni tutuyorum elini anneciğim. Evet, Lina bebeklerini de bırakmıyor. <laughs> Bebekleriyle gidecek diğer park. İstersen orada bebeklerini ben tutabilirim anneciğim. Orada çok arkadaş var. Belki bebeklerini isteyebilirler. İstersen verebilirsin tabii. Ama ağlama diye söylüyorum sana, ver ben tutayım.